Novosibirsk bölgesinde patlamalar meydana geldi. Bu patlamaların drone saldırılarıyla mı gerçekleştirildi yoksa kaza sonucu mu olduğu henüz belli değil. Bir kaynak bulamadım ben. İki ihtimal var burada. Dronlar Ukrayna sınırından kalktı. Yani Ukrayna'dan Novosibirsk'e kadar ulaştı. Yaklaşık 3000 kilometre. İkinci olasılık, dronları yakın bir yere getirttiler gizlice. Oradan gönderip bu depoları patlattılar. Bu ikinci bir olasılık. Üçüncü olasılık sabotaj. İçeriden patlatma. Yani drone'la değil, bir şekilde vurarak orayı imha etme. Gidip tüfekle veya omuzdan atılan füzelerle burayı vurmak. Bu da diğer bir olasılık. Bir diğer olasılıksa kaza. Şimdi kazanın askeri tesiste yaşanma olasılığı çok düşük. Yani kazalar şu bölgelerde yaşandı. Barajlar çöktü. Utilities dediğimiz insanların elektrik, su, doğalgaz kullanım sistemleri çöktü. Bunlar kaza sonucu yaşandı veya teknolojinin yenilenmemesi sonucu yaşandı. Yani artık Batı teknolojisi Rusya'ya çok zor ulaştığı için ve ayrıca yani ambargolardan dolayı teknoloji bir zor ulaşıyor. Bu birinci neden. İkinci neden de bu utilities'lere para ayrılmasına para ayrılamıyor diyelim. Yani bütçenin az bir kısmı artık bunlara ayrılabiliyor. Bütçenin çok büyük bir çoğunluğu savaşa gittiği için bu yenileme işlemlerine ayrılacak bütçe kalmıyor. Dolayısıyla Novosibirsk'teki saldırının, saldırı değil, patlamanın neden kaynaklandığını henüz bilmiyoruz. Şimdi Novosibirsk, ben aslında gitmeyi düşünüyordum ya. Burada Rus dil okulu var. Burası Rusya'nın en iyi Rusça konuşulan yeri. Bütün edebiyatçılar, sanatçılar Stalin tarafından toplanıp buraya sürülmüşlerdi. Moskova'nın, St. Petersburg'un en elit aileleri, en iyi Rusça konuşan aileleri, edebiyatçıları, sanatçıları St. Petersburg'dan toplanıp buraya sürüldü. Novosibirsk'e sürüldü. <laughs> Yani irşat ve tebliğ için gidecekseniz Rusya'ya buraya gidebilirsiniz arkadaşlar. Başka amaçlarla gitmeyin. İrşat ve tebliğ için ve Rusça öğrenmek için, aynı anda da irşad etmek için Rusya'yı gidecekseniz en güzel yerlerden biri bu. Bir ikincisi de Rusya burayı Ukrayna burayı vurmaz diye düşünüyordum ben. Çok uzak olduğu için. Hem de gideriz bir arsa çeviririz belki satılıyorsa ev alırız. Ucuzlamıştır fiyatlar şu anda. Rusya'da fırsat var. Arkadaşlar bunu <laughs> yani Rusya güvenli bir ülke olsa, hakikaten mafyalar olmasa gidip orada bir şeyler almak isterim yani. Ama ne yazık ki orada en iyi ihtimalle tek böbreğinizi alıp gönderirler. Kötü ihtimalleri söylemeyeyim bile. Geri bir de gelemezsiniz. Biraz paranız olduğunu anlarlarsa ama öğrenci olarak gidip çok da bir şey göze batmadan orada Rusça öğrenip kesinlikle Rus hackingleri falan bir alakam yok benim. Onları falan öğrenmek istemiyorum. Ve irşat ve tebliğ de yapacağız orada. Geri geleceğimi düşünüyordum ama buralar bile patlamaya başladı. Nereye gidelim abi? Şeye mi gidelim? Şuraya gidelim. Şurada bir şehir var.
Burada da Güney Kore falan saldırabilir. Vladivostok. Gidelim mi Vladivostok'a? Ama burada da Güney Kore, Kuzey Kore muhabbeti var. Bunlar da saldırabilir. Yani burada güvenli değil. Japonya da saldırabilir. Şöyle biraz daha içeride Zula bir yer bulmamız lazım. Şurası olabilir abi. Burayı da vurmazlar herhalde. Daha yukarı Yakutistan. Burada donarız zaten. Buraya gidilmez. Şuraya gidilebilir. Bir de Kemerovo var. Kamerovo mu? Şurada zannedersem değil mi? Şurası. Burada dili öğrenmek için gidilebilecek yerler. Gerçekten Rusya'nın en güzel konuşulduğu yerler buralar. Müzisyenleri, sanatçıları, edebiyatçıları, tiyatrocuları Stalin yoldaş toplayıp demiş siz şehirlerde yapamazsınız, biraz doğayı görün. Doğada beraber çalışın. Her neyse. E, <laughs> Sibirya havası iyi gelir demiş size. Gidin orada yazın kitaplarınızı. Oraya gitmişler. Her neyse. E, dolayısıyla şimdi bu şuralarda kazalar oluyordu. Bunlar kazaydı, sabotaj değildi. Gerçekten kazaydı. Buradaki patlamanın ne olduğunu bilmiyoruz. Bir, kaza olabilir. İki, sabotaj olabilir. Üç, saldırı olabilir. Saldırı olmuşsa ya Ukrayna'dan kalkan dronlar buraya kadar gelmiştir ki ben öyle olabildiğini düşünmüyorum. Yani 3000 kilometreye de geldiyse Ukrayna dronları, ya inanılmaz bir şeye ulaştı Ukrayna şu anda. Yani 3000 kilometre gidip Rusya'nın üzerinde gidip burayı vurabildiyse apayrı bir düzlemdeyiz ve denklemdeyiz. Şimdi geldikten sonra ne olduğunu bakacağız. Ama dediğim gibi ben buraya gidip 6 ay Rusça öğrenmeyi düşünüyordum. Planımız yattı arkadaşlar artık. Buralar da güvenli değil. Gerçi patlama olan yer nerede mesela ona bakmak lazım. Şehrin dışında mı içinde mi? Bir de Rusya'da çöküntü olduğu için güvenlik de artık sağlanmıyor herhalde. Oraya yabancı olarak gidersek başımız belaya girebilir. Korku. Ya o tip yerlerde şöyle oluyor. Mafyaya para veriyorsunuz benim bildiğim. Seni rahat bırakması için <laughs> aidat veriliyor mafyaya. Öyle bir şey yapılabilir. Üniversite var gerçi. Farklı şeylerden gelen, dünyanın farklı yerlerinden gelen insanlar vardır büyük ihtimalle Novosibirsk'e. Ee, buraya gitmeyi irşat ve tebliğ için kesinlikle ve dil öğrenmek için, başka şey için değil. Her neyse, savaşa dönersek Ukrayna-Rusya savaşında eğer 3000 kilometre ulaştıysa Ukrayna'nın dronları, bu gerçekten bir dönüm noktasıdır. Artık Rusya'nın hiçbir şeyi kalmaz.
Çünkü 3000 kilometreye ulaştıysa buraları vurur. Buraları vurursa da doğalgaz üretim tesisleri vurulmuş olur. Rusya kendi içine bile doğalgaz yetiştiremezse donarlar. Ki yetiştiremez öyle bir şey olursa. Göreceğiz bakalım. Artık ikinci hedef buralar olur. Gerçekten burayı vurduysa. Ve buralarda vurulursa şu Nenets bölgesi ve birkaç yarımadalar var. Doğalgazlar buralardan çıkıyor. Şimdi bu doğalgaz tesisleri de vurulursa arkadaşlar Ukrayna savaşı kazanmıştır. Rusya kendi içine bile doğalgaz sağlayamazsa donarlar. Orman kesemezler. Bu saatten sonra kömür çıkartamazlar büyük ihtimalle. Donarlar. Gidişatı bakacağız. Şu an için Novosibirsk'e olan saldırının menşei, yani sebep olan neyse o belli değil. Sebebi belli değil. Dolayısıyla da bilmiyoruz. Bir sonraki adımın ne olacağına bakacağız.